M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, A B D Temsilciler Meclisi'nin ülkü ocakları aleyhine kabul ettiği tasarıya tepki gösterdi. Bahçeli, Türkiye Amerika Birleşik Devletleri'nin elli birinci eyaleti değildir, sömürgesi değildir dedi. M H P lideri, Biden yönetiminin terör örgütlerini Türkiye'nin önüne geçirdiğini, kanlı ve kahredici bir ittifak çemberi oluşturduğunu da belirtti. Bahçeli, Biden yönetiminin Türkiye ve Cumhur İttifakı alerjisi tedavi edilemez boyutlarda ifadelerini kullandı.
Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi tepki çeken bir adım attı. Ülkü ocaklarının yabancı bir terör örgütü olup olmadığının araştırılmasına ilişkin maddeyi onayladı. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli yazılı bir açıklamayla o karara tepki gösterdi.
Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin elli birinci eyaleti değildir, sömürgesi değildir. Uydulaşmış ve iradesi çalınmış bir ülke olarak da görülmesi söz konusu bile olamayacaktır. Türkiye tam bağımsızdır. Terör örgütleriyle düşüp kalkan bu ülkenin ülkü ocakları bağlamında köksüz ve mesnetsiz iftira yığınağına tevessül etmesi korkunç bir yanlış, korkak bir saptırmadır.
M H P lideri Washington yönetimine sert eleştiriler de yöneltti. Biden yönetimi terör örgütlerini Türkiye'nin önüne geçirmiş, kanlı ve kahredici bir ittifak çemberi oluşturmuştur dedi.
Biden yönetiminin Türkiye ve Cumhur İttifakı alerjisi tedavi edilemez boyutlardadır. Mevcut A B D yönetimi terör örgütleriyle içli dışlı, can ciğer kuzu sarması, altakke ver külah içindeyken Türkiye'ye mesafe koyup taciz ve tahrik kampanyasına hız vermesi öncelikle müttefiklik mimarisine en ağır darbedir. Terörizme destek verenler en az teröristler kadar mesul, melun ve mendeburdur.
Türkiye seçeneksiz değildir diyen Bahçeli, Türkiye'nin gerçek komşuları vardır. Dünya A B D'den ibaret sayılamayacaktır ifadesini kullandı.